Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda sizlere trigonometrik fonksiyonların periyotları ile ilgili birkaç bilgi vereceğim. Nasıl çözmeniz gerektiği ile ilgili. Öncelikle dilerseniz periyodik fonksiyon ne demek? Bir onu tanımlayalım. Başlık yukarıda kalmış, önemli değil. Evet arkadaşlar, bir fonksiyon belli zaman aralıklarında kendini tekrar ediyorsa bu fonksiyona periyodik fonksiyon denir. Evet, yani belli bir şekilde, belli bir örüntüyle kendini tekrar edecekler arkadaşlar bunlar. Şimdi fx artı t eşittir fx biçiminde verilen periyodik fonksiyon periyodu t ile gösterilir diyor. Şimdi ne demek istiyor? Atıyorum bende bir değer var. Bu değerin üzerine bir periyot eklediğimde o değere aynı şey, aynı cevabı verdiğini söylüyor bize. Şöyle birazcık büyütürsem bu alttaki grafikleri biraz daha iyi anlaşılacağını düşünüyorum. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi şu grafiği görüyorsunuz arkadaşlar. Bu bir trigonometrik fonksiyonun grafiği. Yanlış hatırlamıyorsam sinüs vt ile kosinüs 2vt'nin çarpımıydı. Periyodik fonksiyonlara aslında şunu da söylemek yanlış olmaz arkadaşlar. Trigonometrik fonksiyonların neredeyse yani tamamı, neredeyse değil, trigonometrik fonksiyonların tamamı periyodik fonksiyondur. Şimdi buradaki örüntüye bir dikkat edecek olursam, ben buradaki biraz karışık dursa da aslında şöyle bir şey var. Dikkat edin. Burada bir tepe noktası gibi bir yer var ve bir sonraki tepe noktası burada. Bir sonraki tepe noktası ise burada. Yani bu fonksiyonun alacağı maksimum değerden bahsediyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir dikkatli bakarsak buradaki tepe noktasının x eksenindeki iz düşümüyle diğer ikinci sırada yer alan x eksenindeki iz düşümündeki arası bir periyodu verir arkadaşlar. Evet. Çünkü bu örüntü şeklinde gidiyor. Bunu çok dikkatli incelerseniz. Üçüncü sıradaki tepe noktasına bakıyorum. Evet. Burasının yani iki nokta arasındaki mesafeye de t diyorum arkadaşlar. Dolayısıyla bu t'yi şöyle de bakabilirsiniz. Mesela buna da farklı renk alayım ben. Şimdi mesela bu alttaki minimum noktaları var gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bunların arasındaki mesafe de t kadardır. Yani bunların arasındaki mesafe neyse alttakilerin mesafesi de aynıdır arkadaşlar. Şöyle bir örnek daha vereyim buraya. Mesela tepe noktasından sonra gelen şöyle küçük bir çukur noktası var gördüğünüz gibi. Bununla bir sonraki tepe noktasından sonra gelen çukur noktasının arasındaki miktar da t kadardır. İşte biz bu t'lere arkadaşlar periyot diyoruz. Dilerseniz üçüncüye de bakalım. Üçüncü tepe noktasından sonra gelen çukur noktasının arasındaki miktar da t kadar olduğunu söyleyebilirim.
Umarım bu grafik üzerinden bir şeyler anlaşılmıştır diye tahmin ediyorum. Evet, diğerine baktığımızda bu fonksiyon arkadaşlar tanjant vt artı kosinüs vt fonksiyonuydu. Çok da önemli değil. Trigonometrik bir fonksiyon yazdım. Burada gördüğünüz gibi periyodik bir örüntü görüyorsunuz. Yani örüntüyü şöyle söyleyeyim. Şurada bir adet çizgi ve burada da bir eğri. İkisi birlikte bir periyod oluşturuyor arkadaşlar. Evet, mesela bir sonrakine bakayım. Gördüğünüz gibi bakın şöyle çizebiliyorum. Aynısını çizmiş oldum. Dolayısıyla şöyle yapmanız mantıklı olur. Mesela periyoda nasıl tespit edeceğim? Şimdi siz periyotla buradaki örüntüyü karıştırmayın lütfen. Ben biraz şöyle kenara getireyim. Biraz daha zoom yapacağım. Evet, şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Atıyorum şu iki noktanın arası hocam periyottur diyebilirsiniz ama bu periyot değil arkadaşlar. Herkes burada şekle aldanarak yanlış yapıyor. Örüntüyü şöyle görmeniz lazım. Atıyorum ben ilk çizdiğim şu mavi renkli çizginin x eksenini kestiği nokta burasıysa bir sonraki yani kırmızıyla çizdiğim grafiğin x eksenini kestiği noktadır periyot. Bu kadardır. Umarım burası anlaşılmıştır arkadaşlar. Ya da şöyle söyleyeyim, bunun ikinci çizgisi, ikinci eğrisine dikkat ettiğinizde atıyorum x eksenini kestiği nokta burası, diğerinin x ekseni kestiği nokta burası. Burası da periyot olarak arkadaşlar karşımıza çıkar. Lütfen şeyi karıştırmayın. Yani mesela şu çizgiyle şu çizgi eş gibi duruyor, ikili gibi duruyor ama bunlar arkadaşlar bu arası periyot değildir. Ya da işte burası periyot değildir. Olmaz, mümkün değil. Umarım burası anlaşılmıştır arkadaşlar. Ben bir örnekle bu konuyu pekiştirmek istiyorum. Genelde sorular hani fonksiyon konusunun içinde çıksa böyle çıkar. İşte fx fonksiyonun periyodu 6'dır. Buna göre bazı bilgiler şöyle verilmiştir diyor. F81'e eksi 4, F119'a 3, f42'ye 5, f eksi 599'a eksi 2, F28'e 1, F58'e 7 diyor arkadaşlar. Bize sorulan F70, 71 toplamı bölü F31 artı F32 artı F69 çarpı F102 gibi böyle bir sürü şey söylüyor arkadaşlar. İşin özünde bu işlem aslında çok basit arkadaşlar. Şöyle 6, yani periyot 6 ise siz fonksiyonda 6'ya bölünme kuralını işlemeniz gerek. Yani bunu çalıştırmanız gerekiyor. Şimdi 6'ya bölünme kuralı derken şunlar önemli benim için, kalanlar.
Mesela şöyle bakalım. 81 sayısı var burada arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ben 81'i 6'ya böldüğümde şöyle söyleyeyim. Mesela 8'de 1 kere, 1 kere 6 6 çıkarttım 21 kaldı 3 kere. Yani buradan 18 çıktığında kalan 3 oluyor. Arkadaşlar bu kalanı yazmalısınız. Yani aslında biz F81'i şöyle yazmışız. F3 artı 13 tane 6. Buradaki 6 dediğimiz şey bizim için periyottu. Dolayısıyla bunun eşiti F3 demekmiş arkadaşlar. Evet. F3'ün cevabı eksi 4'müş. Umarım burası anlaşılmıştır. Mesela 119'a bakıyorum. İkinci sırada yer alan bilgi. 119'u arkadaşlar 6'ya böleceğim. Şunu biliyorum. Mesela 119, 120 olsaydı 20 kereydi. Demek ki burada 19 kere var. Bu işlemi yaptığımda 114 kalıyor. 114'ü çıkarttığımda 5. Demek ki kalan 5. Siz hemen bu bilgiye F5 eşittir 3 yazmalısınız. Umarım anlaşılmıştır. Yani kalan sayıyı yazıyoruz ve üzerinden eşitliğini koyuyoruz. Evet arkadaşlar F42, 42 arkadaşlar 6'ya tam bölündüğünü biliyorum. 7 çarpı 6 olduğu için ve tam bölündüğü için F0 eşittir 5 değerini yazıyorum. Şimdi burada bir tane de eksi sayı verdim. Bu fark etmiyor arkadaşlar. Trigonometri esas ölçü nasıl bulunuyorsa burada da periyot olarak 6'yı kullanacağım aynı şekilde. Fakat burada size bölme işlemi yapmayacağım. Ben zaten 6 çarpı 100 sayısının 600 olduğunu biliyorum. Yani 6'nın 100 katı. Dolayısıyla ben buradaki f eksi 599'un üzerine bir tane 600 eklersem, yani periyodun 100 katını eklersem bu bize f1 sayısını verir. İçi 1 çıkar. F1'in cevabına bakalım arkadaşlar. Eksi 2. Buraya da yazıyorum. Mesela f28 nedir? Arkadaşlar 28'i hemen 6'ya bölüyorum. 4 kere olduğunu görüyorum. Kalan da 4 oluyor. Dolayısıyla f4'ün eşiti 1'e eşittir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada videoya bir kısa ara verdim. Çünkü burada yanlış bir sayı yazmışım. Oradan tekrar devam ediyorum. F38 7 olsun burada. Dolayısıyla ben 38'i 6'ya böldüğümde 6 kere var. 6 kere 6 36. Kalan arkadaşlar 2 olarak buluyoruz. Yani ben F38 yerine F2 eşittir 7 yazıyorum. Umarım burası anlaşılmıştır. Gelelim şimdi bize sorulan soruya. Bize sorulan soru da şöyleydi. Burada yer alıyor zaten. Şöyle pardon. Evet, kalemimi seçtim. Bize şöyle bir şey söylüyor. F70 artı F71. Arkadaşlar F70 demek şu demek. Yani biz kenarda yine 70'i 6'ya böldüğümüzde 11 kere var. Çıkarttığımda cevap 66'dan 4 kalıyor. Demek ki ben buraya F4 yazacağım. F71, F70'in bir fazlası olduğu için buraya da F5 yazmak zorundayım. Şimdi gelelim F31'e. F31 yerine ne yazılmalı? Şimdi 30 sayısı 6'ya tam bölündüğü için demek ki 6'ya bölümünden 1 kalıyor demektir. Dolayısıyla F31 F1'e eşittir. F32 ise bunun bir fazlası F2'ye eşit olacaktır arkadaşlar. Şimdi F69'a bakalım. 66'nın tam bölündüğünü biliyorum. 69 olduğunda ise 6'ya bölümünden 3 kalacağından dolayı F3 sayısını bulurum. 102 sayısı 6'ya tam bölündüğü için kalan 0'dır. Dolayısıyla buraya da F0 olarak yazıyorum. Şimdi buradan biraz daha devam edeceğim. Şu sağdaki işlemleri sileyim biraz. Evet arkadaşlar. Buradan devam ediyorum. Şöyle kırmızı rengimi seçeyim. Eşittir dedim. F4 nedir? Yukarıda bulmuştuk. 1'dir arkadaşlar. 1 artı diyorum. F5 diyor arkadaşlar. F5'i şuralardan bakıyorum. F1 değil. Evet, F5 burada. O da 3'tür. Topluyorum. F1'den bahsediyor. F1, şu F'lerin içini kontrol ediyorum. F1 burada. Eksi 2 sayısı. Artı diyorum F2. F2'de cevabına bakarsak 7 geliyor. Artı diyorum F3 çarpı F0. Arkadaşlar F3 şurada yer alıyor. Eksi 4. Çarpı F0 diyor arkadaşlar. F0 burada 5'e eşittir. Umarım anlaşılmıştır. Hemen devam ediyorum. Buradan işlemi yapayım. Üst taraf 4 çıktı. Alt taraf 5 çıktı arkadaşlar. Artı eksi 4 çarpı 5'ten eksi 20 yaptığımdan eksi 20'yi böyle koyuyorum ve işleme devam ediyorum. Bunun cevabı payda eşitlenirse burada burası 100 bölü 5 yapacaktır sağ taraf. 4'ten 100 çıkarsa eksi 96 bölü 5 olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Bu işlemi bol olan bir periyodik fonksiyonun örneğiydi arkadaşlar. Açıkçası bizim işimiz şu an trigonometri ile alakalı. Şimdi şöyle buralar kaymış. Evet arkadaşlar. Şimdi trigonometrik fonksiyonlar üzerinde periyot nasıl bulunur? Bunlarla ilgili konuşalım biraz. Şimdi bu fx ve gx fonksiyonları örnek olarak verilen bu fonksiyonlar trigonometrik birer fonksiyondur. Burada a, b, m, n birer reel sayıdır arkadaşlar. Tabii ki k da burada bir reel sayı olarak alalım arkadaşlar. K'yı unuttuk. Bu kuvvettir. Onu söyleyelim. Fakat sizin yapabileceğiniz şey şöyle. Karşınıza çıkacak olan bu k sayısı bir arkadaşlar tam sayı olmalı. Umarım burası anlaşılmıştır. Bir tam sayı olmalı. Çünkü biz bu tam sayının çiftliğine ya da tekliğine bakarak karar veriyoruz.
Ondan onu belirteyim. Şimdi burada kosinüs ya da sinüs fonksiyonu işte herhangi bir b reel sayısıyla çarpılmış, üzerine a eklenmiş olabilir. İçinde de herhangi bir doğrusal fonksiyon gibi çeşitli şeyler olabiliyor arkadaşlar. Şimdi bunların periyoduna bakarken siz kosinüs ve sinüs fonksiyonlarında öncelikli olarak arkadaşlar kuvvetlerine bakıyorsunuz. Evet, öncelikli olarak kuvvetlerine bakıyorsunuz. Eğer kuvvet tek tam sayıysa 2pi'yi mutlak değer a olarak yazmışım ama burası m olacak. Çünkü bunları hazırlarken önce ax artı b yazmıştım. Dolayısıyla bir yanlışlık var. Burayı hemen düzeltelim. 2pi bölü mutlak değer m yapıyorum. Eğer k yani kuvvet çift sayıysa burada 2pi yok arkadaşlar. Burada bunu da yanlış yazdım. Pi bölü m olarak yazmalıyız arkadaşlar. Şimdi buradaki m nedir? Hemen bakalım. X'in katsayısıdır arkadaşlar. Burada eksi dahi olsa biz bunu mutlak değerle yazmalıyız. Umarım anlaşılmıştır burası. Mesela şuradan bir örnek bakalım. Bu soruları yazmıştım. İşte 3 artı 4 sin kare 5x eksi 1 fonksiyonların periyotlarını bulunuz. Diyorum ki TF yani f fonksiyonun periyodu. Hemen f fonksiyonunun sinüs olduğunu görüyorum. Sinüsün kuvvetini gördüğümde 2 yazıyor arkadaşlar. Yani çift. Eğer çift bir derece varsa ben bunu pi'ye bölüyorum. Daha sonra x sayısının baş katsayısı olan mutlak değer 5'i yazıyorum. Umarım anlaşılmıştır burası. Yani cevabımız pi bölü 5. Şıklarda arkadaşlar bunları görürsünüz. Ya da şöyle düşünün. Şöyle düşünün. Bu işin derece cinsinden açıklaması nedir? Arkadaşlar pi biliyorsunuz 180 derece olarak alıyorduk dönüşümler, radyan dönüşümünde. 180'i 5'e böldüğünüzde 36 derece ortaya çıkıyor. Yani siz burada f fonksiyonunda atıyorum biri bize f5 derece nedir diye bir soru sorsa ben o kişiye şu cevabı da verebilirim. F 41 derece ile aynıdır. Neden? Üzerine bir 36 derece daha eklerim. Mesela bunun üzerine bir 36 derece daha ekleyebilirsiniz. Yani 77 derece yapabilirsiniz burayı. Yani siz burada 3 artı 4 sin kare 5 çarpı 5 derece eksi 1 yazmakla 3 artı 4 çarpı sin kare 5 çarpı 41 eksi 1 derece yazmak aynı işlemi veriyor arkadaşlar. Aynı cevabı size veriyor. Umarım burası anlaşılmıştır. Dilerseniz diğerine de geçelim. G fonksiyonuna da bakalım. TG yazıyorum oraya. G'nin periyodu. Şimdi önce kos olduğunu gördüm. Kosinüste kuvvetler önemliydi. Kuvvetinde hiçbir şey yazmıyor. Yani birinci derece bu. Birinci dereceden kuvvet. Dolayısıyla tek sayı olduğu için ben 2pi'ye bölüyorum. 2pi bölü diyorum. Şimdi burada dikkat edin. Burada öğrenciler ilk defa bu konuyu öğrendiğinde burada hata yapma ihtimalleri artıyor. Arkadaşlar burada x'in katsayısı 3 değil.
Siz burada yazan 3x eksi 2 bölü 4'ü şöyle görmelisiniz. 3x bölü 4 yani 3 bölü 4 çarpı x eksi 2 bölü 4 olarak görmelisiniz ki x'in katsayısını 3 bölü 4 olarak alabilirsiniz. Umarım burası anlaşılmıştır. Dolayısıyla ben biraz da aşağı kaydırdım şurayı. Burada 3 bölü 4'ün mutlak değerini yazmalısınız ki zaten pozitif sayı, hiçbir problem yok. Hemen işlemlere devam ediyorum. Burası yine 3 bölü 4 olarak çıkacak. Daha sonra üstteki sayıyı aynen yazıp alttakini ters çevirip çarptığımızda bizim cevabımız 8 pi bölü 3 yapacak. Yani bizim için g fonksiyonu 8 pi bölü 3'lük periyotlarla aynı değerleri gösteriyormuş arkadaşlar. Umarım burası anlaşılmıştır. Derece cinsinden sorarsa yine bildiğiniz üzere pi'ye 180 yazıp, yani isterseniz yazalım 8 çarpı 180 bölü 3 dediğimizde bunlar 60 yapar. Oradan da 480 derece yapıyormuş arkadaşlar. Basit olarak şunu söyleyeyim. G0 G 480'e eşittir. Yani siz bu denklemde x'e 0 ya da 480 koyarsanız cevaplarını aynı bulacaksınız. Bundan bahsediyor. Umarım anlaşılmıştır burası. Dilerseniz bir örnek daha yapalım burada. Şimdi fx ve gx fonksiyonları var. Biri cos küp, diğeri sin kare falan. Böyle ifadeler var. Şimdi dikkat edin. Hx eşittir fx artı gx diyor. Hx'in periyodu nedir? Demek ki benim bunları toplamam lazım. Şimdi size öğrencilerin en büyük yaptığı hatayı yapıyorum arkadaşlar. Şimdi ben buradan TF diyorum. F'in periyodunu buluyorum. Şimdi cos olduğunu gördüm. Üstüne baktım. Tek. Tekse ben 2pi bölü x'in katsayısı. Dikkat edin, x'in katsayısı 1 değil 1 bölü 5. Alttakini de yazıyorum. Pozitif sayı olduğu için mutlak değere koymama gerek yok. Buradan hemen ne yapıyorum? Ters çevirip çarptığımda 10 pi olarak buluyorum. Hemen buradan TG yapıyorum. G fonksiyonunun periyoduna bakacağım. Hemen gördüm sinüs. Sinüsün üzerinde çift sayı var. O zaman ben burayı pi'ye böleceğim. Yani pi bölü, dikkat edin, 3 bölü 7 yapmam lazım. X'in katsayısı. Bunu da ters çevirip çarparsam arkadaşlar 7 pi bölü 3 yaptığını göreceğim. Şimdi çocuklar geliyor, burada bir kalıyor, bir bakınıyor hocası soru sorduktan sonra. Hocam bunlar zaten F ile G toplanıyor ya. Evet. Ha, hocam 10 pi ile 7 pi bölü 3 toplarız. 37 pi bölü 3 deriz diyor. Ya da şıklarda böyle bir soru varsa onu işaretliyor. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Siz bu tarz soruları aslında EBOB EKOK'tan biliyorsunuz. F fonksiyonu 10 pi'de 1 aynı değeri verirken G fonksiyonu 7 pi bölü 3'te 1 aynı değeri veriyor. İkisinin beraber ortak olarak aynı değeri vermeye başladığı periyot nedir diye bir soru sorsam siz zaten hocam bu EKOK sorusuna çok benziyor, EKOK yapalım diyeceksiniz. Doğru. Evet, burada iki türlü yapabilirsiniz. Size iki yol var. O da şu. Birincisi Şöyle radyan cinsinden yazmaktır. Yani 10 pi bölü 7 pi bölü 3. Şimdi arkadaşlar şu bunun altına 1 koyayım ben. Ekok işleminde biz normal sayılar olduğunda çok kolay yapabiliyorsunuz ama böyle kesirli sayılar olduğunda birazcık unutulabiliyor. Ben hemen size formülünü vereyim. Burada kesirli sayılar olduğunda payların ekoku alınır. Yani 10 pi ile 7 pi'nin ekokunu alacağım. Alt tarafın ise EBOB'unu alacağım arkadaşlar. Umarım burası anlaşılmıştır. Dolayısıyla 10 pi ile 7 pi'nin ekoku 70 pi yapar. EBOB'u ise 1 yapar. Alt tarafın EBOB'u. Umarım burası arkadaşlar anlaşılmıştır. Bir sıkıntı yoktur sizin için. Dolayısıyla 70 pi'de 1 bunlar arkadaşlar tekrar edecekmiş. Yani bunların periyotları, yani H fonksiyonunun periyodu 70 pi olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Peki diğer türlü nasıl yapardınız? Diğer türlü tabii ki buradaki sayımız biraz büyük olduğu için buna birinci yol diyeyim. Buna ikinci yolda ise şunu yapabilirsiniz. Soru bankalarında karşılaştınız mesela, yapamadınız, zor geldi. Hemen bunların derece cinsinden değerini yazın. Mesela 10 pi 1800 derece demek. TG yani ikincisi ise pi'ye 180 yazarsanız 420 derece demek. Arkadaşlar şöyle yapmalısınız. Ekok 1800 derece ile 420 derece yapıp buradan 70 pi'yi buluyor musunuz arkadaşlar? Umarım burası anlaşılmıştır. Geçiyorum diğer bir soruya. Şuradan bir örneğim yine yukarıda kalmış. Şöyle bir basamak kaydırdım. Evet, hepsi aynı yerde. İki tane yine f fonksiyonu ile g fonksiyonu var. Bunların toplamlarının periyodu nedir diye soruyor. Güzel. Biz biraz önceki gibi, şimdi öğrenci burada da atlıyor. Biraz önceki gibi hocam sinüsün üstünde işte 2 var. Tamam, çift bu. Ben bunu pi bölü 3 bölü 4 yazayım. İşte diğerine bakıyor. Bu da çift. O da pi bölü 3 bölü 4. İkisi de aynı. Bunların biz ekokunu alacaktık. Zaten bunlar hocam aynı sayı. Ters çevirip çarpıyoruz ya arkadaşlar. 4 pi bölü 3 diyor. Evet. Bunu buluyor. Şıklara işaretliyor. Ve soru yanlış geliyor. Neden yanlış geliyor? Çünkü öğrenci burada bir şeyi gözden kaçırıyor arkadaşlar. Şimdi bir dikkatli bakarsanız anlayacaksınız burada. Şöyle söyleyelim. 1 eksi sin kare 3x bölü işte 3x eksi 2pi bölü 4. Diğeri de 1 eksi cos kare 3x eksi 2pi bölü 4. Bunların hocam açıları aynı. Evet, açıları aynı arkadaşlar. O zaman ben fx fonksiyonunu şöyle yazayım mı?
1 eksi sin, mesela buraya A açısı desem burası da A açısı olur. Yani 1 eksi sin kare A nedir arkadaşlar? Bunun eşiti cos kare A'dır. Tamam, güzel. Gx'e bakalım. Gx'in kendisi 1 eksi cos kare A'dır. Dolayısıyla bunun kendisi sin kare A'dır. Bana fx artı gx'i sorduğuna göre ben bu iki açıyı, pardon iki ifadeyi toplarsam ne gelir arkadaşlar? Fx artı gx, yani f artı gx diyelim şöyle. Sin kare artı cos kare gelir. Dolayısıyla aynı açıları gördükten sonra bunun toplamının 1 olduğunu söylerim. Yani burası bir sabit fonksiyon çıktı arkadaşlar. Dolayısıyla bunun periyodu var mı? Bunun periyodu yoktur arkadaşlar. İşte burası çok önemli olmakta sizin için. Lütfen dikkat edin. Eğer özdeşlik şeklinde dönüştürülebiliyorsa bir fonksiyon, orada periyotlara dikkat edeceksiniz. Mutlaka bu şekilde olmalı. Geçiyorum. Şimdi tanjant ve kotanjantlarda nedir? Gördüğünüz gibi yine yanlış yazmışım. Burada tab yazıyor ama orası tanjant olacak. Evet. Bu tarzda verilmiş tanjantlarda ise kuvvetine bakılmaksızın arkadaşlar biz pi'yi yine burada da a yazmışım. Buraya m olarak değiştireyim. Şöyle tanjant ya da kotanjantta kuvvetine bakılmaksızın pi'yi m sayısına böleriz. Yani m'nin mutlak değerine böleriz arkadaşlar. X'in katsayısına. Umarım burası anlaşılmıştır. Geçiyorum, bir örnek vereyim burada. Fx fonksiyonu 3 tane tanjant 3 eksi tan küp 5x eksi 2 bölü 3 diye verilmiş. Bu nedir? Arkadaşlar tanjantı görünce üst tarafa asla bakmıyorum. Hemen diyorum ki pi bölü dedim. Bir mutlak değer açtım. X'in katsayısı olan 5 değil de 5 bölü 3'e bölüyorum. Çünkü alt tarafında da bir sayı var. 5 bölü 3 pozitif sayıdır. Aynen dışarı çıkar ve ters çevrilip çarpılırsa 3 pi bölü 5 olarak buradan yazabiliyorum arkadaşlar. TG'ye bakıyorum, yani G fonksiyonunun periyoduna. Hemen kotanjantı gördüm. Yine kuvvet önemsiz arkadaşlar, tekrar hatırlatayım. Dolayısıyla pi bölü mutlak değer içine x'in katsayısı 3 bölü 4'e oranlıyorum. Dolayısıyla ters çevirip çarparsam 4 pi bölü 3 olacaktır diyebilirim. Bunu isterseniz derece olarak da yazabiliriz. Pi'ye 180 yazdığınızda 180'i 5'e böldüğünüzde 36. 36'yı 3 ile çarparsanız 108 derece. Yani f fonksiyonu her 108 derecede bir aynı değeri veriyor. Şöyle yazayım mesela örnek. F1 eşittir f 109. Aradaki fark 109 olduğu için, 108 olduğu için dolayısıyla aynı değerleri veriyor. İsterseniz deneyebilirsiniz. Diğer için de derece cinsinden yazmak istersek 180 yazdığımda 3'e bölersem 60 yapar. 4 ile çarparsam 240 derece yapar arkadaşlar. Umarım bunlar anlaşılmıştır. İyi seyirler diliyorum. İyi günler diliyorum hepinize.